Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün indigo renginde düz renk bir yazma kullanacağım. Üzerine de görmüş olduğunuz gibi 761 numaralı 4 katlı oyalı marka Suni İpek ipimi kullanacağım. Tek renk bu ip kullanacağım. Tek sırada giden bir model olacak. Tek sırada tek renk iple çok şık duran, güzel ve gösterişli duran, yapılış olarak da zorluğu bulunmayan bir modelin yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Hatırlatmalarımı yapıp hemen modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa öncelikle abone olup yandaki zil sesinin en üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım iğne oyası modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Kanalıma abone olmak da tamamen ücretsiz, hiçbir ücret ödemezsiniz. Videomu da beğendiyseniz beğeni butonuna basıp yorumlara da düşüncelerinizi paylaşarak bana destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca modellerimi ismimi yazarak, sayfamın ismini yazarak kendi sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz. Her şekilde destek veren bütün arkadaşlarımıza şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da destek verirseniz çok sevinirim. Destek verenlere de teşekkür ettikten sonra hemen bugünkü modelimizin yapılışına geçelim. Reyyan marka düz renk yazmamın üzerine modelimi hazırlayacağım. İpimi de başında göstermiştim numarasıyla beraber. Önce hazırlık olarak zürafamı hazırladım. Zürafanın içinden ipimi, iğnemi geçirip ipimi de üzerine koydum. İpimin ucunu şöyle sıfırlıyorum. Başı olduğu için iki zürafa yapıyorum. Şimdi şu ikinci zürafamdan geriye gelip düğümümü attım. Şimdi buranın içerisine pırpır yapacağım. Çok büyük pırpırlar yapmıyorum. Büyüklüğü şöyle. 2 ve üçüncü pırpırımı yaptım. Yanındaki zürafaya indiriyorum. 1 2 zürafa yaptım. Şimdi buradan şu üçüncü pırpıra geçiş yapıyorum.
Buranın içerisine de pırpır yapıyoruz. 3 pırpırımı yaptım. Buradan şu dibine iniyorum tekrar. Şimdi yine 1 2 zürafa yapıyorum. Buradan şuraya bağlayacağım. Şöyle yukarıya aldım. Şu her kısımda şura küçük. Buranın bir büyüğü, burası da daha büyük olmak üzere her sırada büyütmüş oluyoruz. Buradan da tekrar dibine indirdim. Şöyle ilkini hazırladık. Tekrar arasına 2 zürafa yapacağım. Üçüncü zürafadan geri gelerek şuradaki gibi yine 3 zürafa yapıyorum. Yanındakine geçiş yapıyorum. Ve arasına yine 2 zürafa yapmış oluyoruz. Buradan üçüncüye bağlıyorum.
Şöyle üçüncü pırpırımı da yaptım. Kameram sürekli odaklamaya çalıştığı için bulanıklık oluşabiliyor. O yüzden kusurumuza bakmayın. Şöyle tekrardan dibine indirdim. Şurada az bir ipim var. Bunu hepsini kullanabilmek için şöyle üzerinden düğüm atıyorum. Düğümü aşağıya aldım. Arasına iki zürafa yapıyoruz. Ve tekrar ucundaki üçüncü pırpıra bağlıyorum. Yine buraya 3 pırpır yapacağım. Şöyle ipim de bittiği için ben burada hemen eklememi yapıyorum. İpimi ekleyeceğim. Ekledikten sonra aynı bu şekilde modelimizi devamını hazırlayacağım. Buraya birkaç tane daha model hazırlayacağım. Modelimi hazırlayıp son haliyle tekrar görüşelim. Şöyle düz renk indigo rengindeki bu güzel yazmamın üzerine modelimi hazırladım. Reyyan yazma kullandım. Düz renk bir yazma, düz renk tek renk bir iple tek sırada giden, ağır duran, gösterişli, yapılış olarak da kolay, güzel bir model hazırladık. Şöyle modelimde kullandığım ipim 4 katlı oyalı marka 761 numaralı Suni İpek ip kullandım. Şık ve gösterişli güzel bir model oldu. Modelimi inşallah beğenmişsinizdir. Beğenip yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yapmak isteyenler olursa, beğenenler olursa videomun altındaki beğeni butonuna basmayı ve yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmak tamamen ücretsiz, hiçbir ücret ödemeden abone olup videoları izleyebilirsiniz.
Destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.